Ekonomi Bakanı Berat Albayrak Ordu'da yaptığı açıklamada ekonomiye kötü demenin teröre destek vermekle eşdeğer olduğunu söyledi. Ne düşünürsünüz?
Öyle bir konu olmaz yani. Evet.
Yani ekonomiyi kötü diyene hukuk yoluyla e, dava bile açılabileceğini söyledi.
Ekonomiyle şey terörle hiçbir alakası yok yani.
Yani ekonominin kötü olduğunu eleştiremezsin anlamına çıkıyor.
Evet. Tabii. Evet. Ya terör ayrıdır, şey ekonomi ayrıdır yani. Şimdi terörü karıştırmıyorum. Ekonomi bugünkü insanlar çalıştığı sürece yani ekonomiye destek verdiyse ekonomi iyidir yani.
Nasıl şu an ekonomi peki?
E, ekonomi şimdi şimdi her şey şey pahalıdır yani. He.
Nasıl nasıl yönetiliyor ekonomi Türkiye'de?
Ekonomi şimdi iyi yönetiliyor yani.
Ama her şey pahalı.
Her şey pahalı ama ne yapacaksın şimdi iyi yönet pahalıdır yani.
İyi yönetiliyor ama pahalı. Anladım.
He. Tamam, kolay gelsin.
Peki iyi yönetiliyorsa niye pahalı abi?
Ya şimdi her şey pahalıdır ya şimdi Türkiye dolar üzerinde.
Hayır, iyi yönetiliyor dediniz ama.
Yani iyi yönetir tamam yönet.
Ekonomi bozuksa ne bileyim yani o derecede biraz e, acımasız.
O zaman ekonomi bozuksa, kötüyse iyi mi demek lazım?
Ac- hayır iyi dememek lazım da yani biraz da acımasız davranmak lazım. Yani şimdi biz bu gemideysek gemi battığı zaman yani gemide hepimiz beraber batacağız. Şimdi şöyle bir şey var biraz, biraz da
Peki neden gemide kötü şeyler oluyor o zaman?
gemide kötü şeyler e, oluyor da şimdi şu andaki geçtiğimiz noktayı görüyorsunuz. Yani geçtiğimiz süreç bence bir kurtuluş savaşı.
E doğal olarak buyurun.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Soruyu duydunuz mu abi?
Ama çok iyi duydum. Amerika, bırak Amerika'yı. Dünya, dünya. Dünya gelse Türkiye ile baş edemez ama bir tane Müslüman yok bu ülkede yönetici olarak. Gerçek Müslüman olsalar hepsine söylüyorum, o meclisin hepsine, altı yüz milletvekili mi kaç tane milletvekili varsa
E havasını seven.
Evet.
hepsi hakkımıza şirk ve ortak koşturarak bu ümmetin ezeli ebedi Allah katında cehenneme gitmesini sağlıyorlar. Başka hiçbir işleri yok onların.
Bugünkü sorumuz da şu abi.
Şimdi soru, sorunun cevabını veriyorum ben.
Soruyu başka aslında. Yok yok.
Amerika'nın İncirlik'teki ve Türkiye'deki bütün bulunan askeri yönetimlerine komple bir gece baskın yapın. O atom bombaları var İncirlik'in hava üstünde.
Yok, sonuçta Türkiye'nin toprağı, baskı falan değil, kapatabilir yani.
A, yok alsınlar, yok el koysunlar atom bombalarına.
Kapatabilir.
Hayır kapatmasınlar, el koysunlar. Ben bir tane
Anlaşmalar var.
Yapabilir mi peki?
bir yapabilir.
Anlaşmalar var ya, anlaşmalar var.
Bir gecede yapsınlar ya. Amerika ne yapabilir o zaman? Diz çökertirler.
Anlaşmalar var ya.
Ama bir tane Müslüman yok. O meclisin içerisinde ben ben o kadar söylüyorum yani.
Yok öyle o kadar acımasız değil de Müslüman yok değil de hayır. Samimi ya o kadar değil.
Şirk koşuyorlar Allah'a, müşrikler. Allah'ın gönderdiği Kur'an-ı Kerim'le, ayetleriyle neden yönetmiyorlar?
Hayır. La ilahe La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediğin zaman denen bir de, diyen bir insan Müslümandır.
Olmuyor. Tevhid olacak. Önce önce Allah'ın Allah'ın hakkını verecekler.
O öyle değil.
Hayır, önce Allah'ın hakkını verecekler. Ama gerçekten gerçekten diyorum, kalben diyor ki İslam'ın güncellenmesi lazım. İslam'ın değil, aslında yönetenlerin güncellenmesi lazım.
Anladım.
İslam nasıl güncellenebilir? Allah'ın ayetinin bir harfini dahi değiştiremezsiniz.
E, tamam da kardeş içerideki e, biz kendimiz olarak meclis olarak birleşemiyoruz ya.
Ben diyor gemi aldım, gemicik diyor. Faizle, krediyle aldığını söylüyor. İslam'da Allah'a savaş ve peygambere savaştır faiz.
Faiz alan da veren de e, büyük bir
Yani
Ya şimdi şimdi
büyük bir günahın içindedir.
şöyle bir şey söyleyeyim ben size.
ya tamam sizin hepiniz bak söylediklerinizin söylediklerinizin hepsine ka- ben katılıyorum şahsen de.
Başkanımız ne diyor? Baş, başkanımız ne diyor? Diyor ki ben diyor kredi krediyle aldım diyor. Gemicik aldım diyor. Krediyle aldım.
Anladım da bak şimdi sizin dedikleriniz sizin dedikleriniz çok katı katı kat,
Ya böyle bir şey olur mu? Yeni yetişen nesil nasıl Müslüman yetişecek? Hani siz Müslümanlığı savunuyordunuz?
Dindar nesil.
Değil mi? Alttan gelen tabaka ne diyecek o zaman? Demek ki faiz bu kadar serbest yani, bir başkan bunu söyleyebiliyorsa yani. Neden bu İslami düzeni getirmiyor? Yani insanlar bu kadar mı keriz yani?
Bu insanlar bu insanlar niye şehit oldu?
Bu kadar mı aptal?
Şu şehitlere bak. Bu insan ne için şehit oldu? Sizin dediklerinizle mücadele etmek için şehit oldu. Yani şimdi siz siz
Peki bahsettiğiniz
Kardeşim bak Bilal Erdoğan, Bilal,
siz şimdi hayır hayır
mücadele edilen örgüt
Bilal Bey, Bilal Bey ne diyordu?
hayır.
Bilal Albayrak.
Siz şimdi diyorsunuz ki
Ben Berat Albayrak ne diyordu beyefendi?
Berat.
Diyor ki ben de diyordu şey yaptım, e, FETÖ'ye okullarına gittim, para yardımı yaptım. O zaman önce onu da yargılayın.
doğru ben de
E, adalet varsa Hazreti Ali'nin, Hazreti Ebubekir'in, Hazreti Ömer'in adaleti varsa, Müslümanlık buysa önce kendisinin de yargılanması lazım.
Kendisinin okunduğu söyleniyor. Orada okuduğu söyleniyor.
Gel hocam gel diyordu. Ne istedim vermedim diyordu.
Evet.
Değil mi? Demiyor muydu?
Erdoğan'ın lafı.
tamam
Ki
E peki siz
da
çoğu bakanlar yani.
peki siz beraberdiniz.
iki bin on birde iki bin on biri milat kıldı.
Aynı aynı.
Hükümet iki bin on biri milat kıldı. Dedi ki iki bin on bire kadar
Sonra diyor ki İslamiyet'i gömlek olarak giydim.
Ondan sonra da o,
iki bin on
İslamiyet'i gömlek olarak
o
birden sonraki
giydim, çıkarttım.
milattan sonra da o milattan sonra da cemaate yönelik olumlu yanlar laflar oldu.
hareketleri de tabii ki iki bin on bir iki bin on biri milat kıldı. iki bin on birden sonraki dediği hareketleri dikkate alacağım dedi. Çünkü ben de kendi kızımı, ben de kendi çocuklarımı orada okuttum. Ben açık söyleyeyim. Abi biliyor muyduk? Bilmiyorduk. E şimdi bunlar ajan olarak girmişler içine.
Ya ben ben biz size bir tek soru soruyorum. Eğer gerçek Müslümansanız cevabını veremezsiniz.
E sorun. Sorun.
Bakın bu yönetim Allah'ın kabul ettiği bir yönetim değildir. Bir saniye, bir saniye.
Ya öyle deme. Sen şimdi çok katı davranıyorsun.
Kerhaneler, sosyal evler çalıştırılıyor.
Öyle şey mi olurmuş ya?
Meyhaneler, birhaneler, kumarhaneler bunlardan vergi alınıyor değil mi?
Sen şimdi, sen şimdi, sen şimdi Hakan bak şimdi.
Bunu Allah nasıl kabul edecek?
Sen şimdi Hakan şurada, şurada bir dakika dinle bak.
Kabul eder mi?
Sen şu merdivenleri görüyor musun? Sen şimdi diyorsun ki merdivenin birinci sırasından tepesine atlayalım.
Zaten tepesine atlıyor.
Mümkün mü öyle bir şey?
Hayır, astsubay alıp general yapıyor.
Kademe kademe, kademe kademe gitmek lazım.
General de alıp cezaevine atıyor. Hayır bir saniye, ben ben cevap cevap verebilir misin?
elli senedir hükümet, elli senedir bu, elli senedir kırk altıdan beri bu hükümet, şey bu devlet yönetim yanlış yönetim.
yirmi senedir destekledi. yirmi senedir bu ümmet. yirmi sene, yirmi sene.
Yani bunun faturasını buna mı kesmek lazım?
Hayır yirmi sene oldu ya.
on yedi yıldır peki baya böyle bir, bir, bir düzen oturmaz mıydı?
on yedi yıldır, on yedi yıldır mücadele ede
Hiçbir düzen yok.
Yok
ede ede.
Hiçbir düzen yok.
yani dedi ya kırk senedir, on yedi yıl az bir süre mi? Bir yerleri, ülkeyi adaletli bir konuma sokmak, liyakatli bir devlet.
Az bir süre değil de kardeşim. Bir rektör bile koskoca Cumhurbaşkanı'na kafa tutuyordu. Bir sıradan öğretmen bile Cumhurbaşkanı'na kafa tutuyordu. Bir memur bile sıradan bir memur sıkıyordu.
Kardeşim hastanelerin hangisinde hizmet var?
Beni sen atamazsın diyordu.
Ben sana diyorum tomografiyle insanlar öldürülüyor.
Ya buradan geldik biz buraya. Kolay mı öyle?
Bunu niye çözmüyorlar? Tomografiyi neden çözmediler?
Ha, oradaki memura.
Sorumuzu abi sana da soralım.
Ben iki seneden beridir iş arıyorum, iş bulamıyorum. Yani ekonomik gerçekten kötü. Yani bu devlet şu Türkiye Cumhuriyeti'ne gelmiş geçmiş En büyük başa bela bir devlettir.
Evet, ben ben beş yüz bin liralık iş yapmışım.
En büyük başa gelmiş bir devlettir.
iki yüz bin lira vergi çıkmış yani.
Ben ya örnek söyleyeyim, ben ben sigara içiyorum.
Böyle bir soygun olur mu?
Sigara içmek haram diyorlar.
beş yüz bin lira iki yüz bin lira vergi ya.
Sigara içmek haram değildir kardeşim. Haramsa madem çalmak da haramdır. Çalmayın. Yolsuzluk yapmak da haramdır. Yapmayın. Bir, bir bakan zamanında beş yüz milyarlık saat takıyordu. O zamanlar piyasaya çıktı her şey. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Açığı aldılar mı? Veya mal varlığına el koydular mı?
Hiçbir şey yapmadılar.
Hiçbir şey yapmadılar.
Yargılamadılar bile.
Yanlış yani bu şeyler.
Yargılamadılar bile yani.
Yani ben örnek diyorum.
Ya böyle bir şey olur mu yani?
Tamam şehit var. Az önce abi diyor şehitler var şehit. Ben ona bir şey söylemiyorum. Ama bir meclisin üstüne bir bomba atılıyorsa, hele de bir F on altı bomba atıyorsa şu kadarcık bir delik oluşmaz o çatıda. Bu kadarcık bir, o da şüpheli tabii ki.
O da mı şüpheli o zaman bu on beş
Bana göre
Tamamen
Temmuz'daki yaşananlar?
şüpheli.
şüpheli. Çünkü kendileri içindeler.
Ben zamanla ben ben ben
Ya yapmayın siz de böyle bir şey.
Ya bir tane burnu kanadı mı?
Erzurumluyum.
Ya bırak Allah aşkına.
Tayyip Erdoğan'ın
Bunlar
Ben
etrafında bu kadar
ne, bu adamlar ne için öldü
ben
şehitlerimiz oldu,
ya?
Erzurumluyum. Bak
insanlarımız öldürüldü.
Bu
Niye Tayyip Erdoğan...
Fethullah Gülen de Erzurumlu.
adamlar ne için öldü?
Bir saniye, Yaveri eğer FETÖ'cüyse, bir saniye çok önemli.
Ben örnek bir şey söyleyeyim. Bir saniye.
Eğer Yaveri FETÖ'cüyse,
Unutma abi.
He.
Yaveri dönerdi, bir tane sıkardı kafasına Tayyip Erdoğan'ın, biterdi, değil mi? Ama niye Yaveri FETÖ'cü diyorlar da hiçbir şey yapmamış? Ona, onun yakınlarına, onun çevresine.
Sen demin, sen demin Allah'ın kitaptan bahsediyordun. Şimdi geldin Allah izin verirse sıkabilirsin. Vermezse sıkamaz.
Ki şimdi Bülent Arınç'ın damadı
O kadar insanlarımız
Allah'ın verdiği
FETÖ'den
neden öldürüldü?
canı Allah
FETÖ'den içerideydi.
Bu kadar insanlarımız neden
olmaz. Olmaz
Kendisi serbest bırakıldı.
öldürüldü?
izin vermezse şu anda sen izin vermezse elini kaldıramazsın.
Şimdi şimdi şimdi
Bak buna inanıyorsan
Buyur abi, sen devam et
mesela
Ya tamam da
madem.
diyeceğini.
bu kadar insanlarımız neden
bir saniye, bir saniye, bir
Anlatsın abi.
öldürülüyor da hiç onların yakınlarından bir tanesinin burnu
saniye.
Ya olmaz ol.
dahi kanamıyor yani.
Ben Fethullah Gülen'e ben şahsen kendim küfür ediyordum. Gene ediyorum. Küfür ediyordum. Ettiğim halde bana din düşmanı diyorlardı. Şimdi ne oldu da baştakiler din düşmanı oldu veya AK Parti Belediye Başkanı şimdi din
Ayana çıktı. O zaman gizliydi,
Ama
düşmanı diyordu.
ayana çıktı.
peki o zaman o dönemde abinin de söylediği gibi diğer partilerden meclise önergeler veriliyordu. İşte Fethullah Gülen cemaati araştırılsın vesaire.
Aynen, aynen,
Tamam doğru.
Hükümet tarafından bu önergeler kabul edilmiyordu ve
aynen verildi.
Demin demin dedim ya.
Bekir Bozdağ şunu demişti.
He.
E, devletin her şeyi gözetiminde, Fethullah Gülen'in yaptıkları her şey gözetiminde biliniyor, her şey açık ve böyle bir şey yoktur diye kabul etmediğini açıklamıştı.
E doğru, yoktu. Yoktu, ayana çıkmamıştı.
Zamanının bakanı
Nereden bilsin adam? iki bin on bir işte dedik ya, iki bin on biri milat kıldı işte, iki bin on bire kadar bilinmiyordu. iki bin on
Peki neden muhalefetin ya da diğer partilerin söylediği kulak tıkandı da şimdi kandırıldı ondan sonra?
Ne zaman? Ne zaman tıkandı?
Hani neden şüphe edilmedi?
Ne zaman? Daha önce mi? Daha önce
İşte daha önce önerge sunulduğunda neden şüphe edilmedi de devlet kurumu olarak araştırılmadı da, özür dilerim, devletin bütün kurumları cemaate açıldı.
ya anladım işte, bilinmiyordu, adam kendi itiraf etti.
Her yerinde cemaat, cemaatteki herkes yerleştirildi.
E tamam dedi, sizde ne vardı yani? Adam demek ki basit yani bunun bir cevabı.
ya fabrikalarda satılık yazıyor şu an hepsinde.
İşte şu anda şu anda savunma sanayi savunma sanayi yüzde beşten yüzde yetmişe çıktı.
Hepsinde satılık yazıyor. Hangi sanayi sana tank, tank palet fabrikalarını sattı?
Bunları görmüyor musunuz ya? Bugün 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 Milli Savunma Bakanı çıkıyor, diyor ki eğer diyor bir İçişleri Bakanı pardon diyor ki eğer diyor biz diyor Tam yaptığımız savunma silahlarını açıklarsak diyor, sevinçten diyor gözleriniz gözleriniz yaşarır diyor.
Hangi sanayi? Devlete ait bir sanayi mi var? Ya İçişleri Bakanı daha düne kadar, ya İçişleri Bakanı daha düne kadar İç
Daha tam açıklamıyorlar. Yüzde yetmişe kadar gemiler, uçaklar, bilmem bombalar yapılmış. Daha tam açıklanmıyor. Bunlar parayla yapılıyor.
İç İçişleri
Suriye'de savaşılıyor. Bunlar parayla oluyor.
ya Suriye'de niye savaşıyor abicim?
Şey, sınırı geçemiyordunuz.
Niye savaşıyor?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya Suriye'de niye savaşıyor? Suriye vatandaşı burada keyif sürüyor ya.
Bir dakika, bir dakika.
Nesine savaşıyor?
Ege'de, Ege'de balık tutamıyorduk.
Allah Allah.
Bugün bizim bak savaş gemilerimiz orada petrol arıyor. Bulundu da. Bak bugün dünyaya kafa tutuyoruz.
Akdeniz.
Ya yapmayın bunları. Bu kadar asımaz.
Hangi dünyaya kafa tutuyorsun?
Bütün dünyaya kafa tutuyoruz.
Hangi ka- ya hiçbir dünya hiçbir
Bütün dünya. O gün, o
Abi peki
dünyaya kafa tutmuyorsun ya.
gün, o gün Amerika bir haber gönderdi. Sınır geçtiği zaman benim askerler biliyorum ben. Sınırdan geçip geri dönüyorlardı.
Mektup davasına ne diyeceksin?
Geçemiyorlardı.
ben de onu soracaktım ama
Bugün de, bugün de, bugün de müdahale ediyoruz şeye.
Mektup davasına ne diyeceksin? Pardon, pardon, pardon. Bir dakika. Mektup davasına ne diyeceksin bizim bizi aşağılayan mektuba?
Suriye. Ne mektubu?
Cumhurbaşkanı'na gönderilen mektuba.
Mektubu söyledi, gitti cevabını verme.
Cevabı öyle verilmez.
Dinlesin.
Bak.
Nasıl verilir?
Cevabı öyle verilmez.
Boğazını mı sıkacaksın tutup adamı?
Televizyonun karşısına çıkıp canlı canlı
O mektup iade edilir. İç,
He, iade
canlı
o, o meclis
etmeye gitti işte.
yayında verecek.
Büyükelçi kanalıyla iade edilir.
Açıkladı.
Hayır.
Açıkladı Cumhurbaşkanı dedi, iade edeceğim dedi.
Ya
Buraya müdahale edeyim. Devletin sırrı daim olur.
Ha.
Ulul orta her yere anlatılmaz.
Yani.
doğru söylüyorsun da.
Devlet yönetimi, devlet yönetimi böyle kameralar karşısında millete anlatarak da olmaz.
Ben devlet yönetimi anlatmıyorum ki.
Yapıyorlar. Şu anda adam orada görevini yapıyor.
kim?
Reis yapıyor. Şimdi burada arkadaş yerden yere vuruyor.
Aynen.
Ben şimdi söyleyeyim size.
Ha, yani yapmayın
Bu
Yani şimdi
böyle.
devlet, devletin yönet
affedersiniz, Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'na aptal dendi. Buna yönelik bir yanıt beklemez misiniz Türkiye?
de, aptal demedi kimse. Sen onu ya sen şimdi sen neyi araştırıyorsun?
Tamam, tamam işte.
Neyi
Böyle
Tamam işte
araştırıyorsun?
soruyorsunuz.
Neyi
siz.
Nasıl yönlendir?
Şu an sorularınızı sorarken bir şey soracağım.
yönlendiriyorsun ya? Senin amacın ne? Niyetin ne hemşerim?
Affeder, affedersiniz.
Sen onu söyle bana. Doğru söyle. Söyle kardeşim.
Sorularınızı sorarken şu anda yönlendirmeli karşıdaki kişi.
Ha, sorarken yerden yere vurarak sorma benim Cumhurbaşkanımı.
Yani siz bizim düşünce
Bir saniye, tek kişi konuş.
Evet.
siz bizim düşüncelerimizi mi soruyorsunuz yoksa sizinkiler hepimizin mi olmalı?
Evet, biz başka bir memleketten miyiz?
Hangi
O Cumhurbaşkanımız başka bir memleketten mi geldi?
Yani.
Bu ülkenin reisine hiç kimse burada laf söyleyemez.
Trump'ın Cumhurbaşkanı'na yönelik mektubu.
Demek vatandaş oradaki şehitlerimize dil uzatmaz.
Aptal olma diyor abi, okumadınız mı?
Uzatamaz öyle bir şey.
Abi Trump,
Öyle bir şey yok.
Bak kardeşim, bak ben
İçeriğini ben bilmiyorum.
sakin ol, sakin ol.
ben ben bak şiddetlendirme beni, ben doğuda istihbaratçılık yaptım.
Da- Donald Trump, bir dakika bir dakika.
Hayır, bırak Trump'ı Trump'ı.
Donald Trump, Donald Trump, abicim, abicim.
Burada bu adam niye gitti oraya? Niye çağırdı? Abicim öyle olur mu? Burada şehitlerimize kimse laf söyleyemez.
Şiddetlenmene göre. Donald Trump e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a aptal olma dedi mektubunda.
on beş Temmuz yalanmış, senaryoymuş diyemez kimse.
Ben yalan mı söyleyeceğim burada ya?
Ya kardeşim sen şu anda
E tamam, biz de diyoruz ki biz niye bunu kaldırdık diyoruz.
O onun üslupsuzu.
Aynen öyle.
onu söyle.
Aha, o onun üslupsuzu.
Ne yapalım size?
Ha, ne yapalım? Ben sana soruyorum yani.
Size soralım.
Olarak biz
Ha.
Tam ne yapalım?
bugün Barış Pınarı gibi başarılı bir harekatı yürütüyoruz ve bunun öncesinde
Sen kimin şeyini tutuyorsun da Allah Allah, bana onu söyle.
Şey yapıyor.
Anlamadım.
Ben bir vatandaşım. Kimin adına sen mikrofon tutuyorsun da on beş Temmuz'u sorguluyorsun?
Şu an bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Donald Trump'ı sorguluyorsun. Neyi Trump sorguluyorsun? Onu sen bana söyle bakayım.
Şu an kime hizmet ettiğim belli. Size hizmet ediyorum ki bunlar bana burada sorumuz şu.
Güzel kardeşim.
ben soru almak istemiyorum sizden.
Şehitlere laf dil uzatamaz.
Yok,
Tabii ki de zorunda değil.
on beş Temmuz gerçek.
ben dinledim. Sadece size müdahale etmek istedim burada.
Soru başka ama.
Hakkaniyetsiz.
Sorumuz başka ki.
Yok, dinledim ben soruyu.
Tam sorumuz başka. Sorumuz ney soru?
Soruyu dinledim.
Buyur söyle.
Suriyelilerle ilgili süreçte sorunuz Suriyelilerin olması. Bugün Suriye'deki yürütüm.
Yok değil.
Ha, peki ne de soru?
Sorumuz şu.
Ben onu anladım abinin anlattıklarını.
Tamam, Ekonomi Bakanı Berat Albayrak Ordu'da. Ne dedi buyurun.
Bu memlekette e, aydın, ben aydınım diyen insanlar, ben gazeteciyim diyen insanlar, ben ekonomistim diyen insanlar e, ekonomi kötü diyerek akademisyenlerin açıklama yaptı.
Tamam, üniversite akademisyenleri genellikle.
Ha, dedim ya yarımdır.
Onlar terörizme hizmet ediyorlar dedi.
Ha.
Türkiye'deki bütün akademisyenler.
Hayır. Bütün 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 bir dakika bir dakika.
Ya sen niye öyle söylüyorsun ki? Herkesi katmayın. Bazı akademisyenlerin yaptığı rezillikler.
Bütün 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 akademisyenler sizce bu açıklamayı yaptı mı? Bu açıklamanın altına imza attı mı?
Neye?
Aynı işte az önce sizin söylediğiniz yani e, teröre hizmet ediyor e, e, bakanın söylediği akademisyenlerden bahsediyorum. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Çukur eylemlerinde e, Fatih Portakal'ın bir hafta boyunca elinde salladığı bin yüz tane akademisyen e, imza atmıştır profesör. Orada katliam yapıyor Türkiye diye.
Tamam şey, barış
Aynı şeydir.
Aynen.
imzacıları diyelim.
Aynı şeydir.
Aynen.
Anlamadım, ekonomiyle ne ilgisi var onu anlamadım ben.
Orada da orada da Berat Albayrak'ın söylediği şey Berat işte Berat Albayrak'ın söylediği şey
Yok yok. Yok siz dediniz ya ekonomiyle imza ne onu anlamadım. Buyurun.
Suçlama anlamında.
terörizme hizmet ediyorlar diye söylediği şey oydu. Ama e, İYİ Parti'nin genel başkanı Meral Akşener, Meral Akşener
Ekonomi ekonomi kötü demekle ne imzası onu anlayamadım ben.
Ya
ekonomi kötü de, diyerek değil.
Böyle bir imza mı toplanıyor? Türkiye'de ekonomi kötü imza.
İmza toplanmıyor. İmza toplanmıyor.
Buyurun.
suçlama anlamında diyor, eşdeğerdir diyor. Onu demek istiyor.
Yani bir ekonomi diyor.
Suçlama.
Türkiye'de ekonomi kötü demek teröre destek vermekle eşdeğerdir.
Evet.
Her kim olursa olsun.
Ama demin dediğim gibi sizin dediğiniz, sizin dediğiniz bak şeyin cümleyi kesiyorsunuz kısmını bak arkadaş demin dedi ya tamamını.
Hayır hayır. Aynen öyle.
Kısmen soruyorsunuz. Cümlenin tamamını söylediğiniz zaman
Siz
Sen neyi öğrenmek
anlam
burada, siz
istiyorsun?
değişiyor.
burada bir şey bir şey söyleyebilir miyim?
Basın olarak sen neyi öğrenmek istiyorsun halktan?
Bak bak.
Halktan neyi sor,
Siz burada,
Sorun ne?
neyi öğreneceğim onu?
Neyi öğrenmek?
siz burada bu
Sedat Bayrak
Ya işte
hangi kanal bu?
ne demiş?
Hangi
Sizin kanalınızın ismi ne beyefendi? Sokağa çıkıp insanların bilgisi, yarım yamalak bilgisi olan insanlara iki lafı bir araya biz getiremiyor olabiliriz.
neymiş? Vatan zengin
Her konuda, her her konuda, her her bakın
O zaman iki lafı bir araya getirmeyi öğrenmek lazım milletçe.
Öyle bir dünya yok. Halimize şükürler olsun.
getiriyorum ben size. Her konuda herkes bilgi sahibi olacak diye bir kaydı yoktur. Ama sokakta insanlara mikrofonu uzatıp ben profesör değilim, ekonomi profesörü değilim, siyaset profesörü değilim.
Tabii ki de.
Ama bu ülkede yaşıyorum. Bu topraklarda yaşıyorum.
Ben zor... Kardeşim, abicim,
Bu topraklarda da, bu topraklarda
Kime hizmet
öyle söyle.
da, bu topraklarda da, hayır sen yükseltiyorsun beni.
ettiğiniz belli değil sizin. Siz kime hangi araya hizmet ettiğiniz belli değil.
Bu memlekette,
Sakin, sakin.
Kısmen değil.
bu memlekette şu anda yirmi yaşında, yirmi beş yaşında, otuz yaşında çocuklar can veriyorlar güzel kardeşim.
Sakin, sakin. Sakin. Tabii ki evet.
Başka türlü başka bir yerlere yönlendiriyorsun olayı.
Neyi yönlendiriyoruz?
Ekonomi kötü diyerek yönlendiriyorsun.
Buyurun.
Ya şimdi bu arkadaş abi
Nereye yönlendiriyorsun?
Bir
AK Parti'ye
bu arkadaş.
saniye, bir dakika.
yönlendiriyorsun. Belli senin yaptığın şey. Yani sen burada asıl sorduğun şey ekonomi kötü mü değil. Yani ben nasıl hükümeti zor durumda bırakırım? Hem de böyle bir ortamda.
Zor durum derken?
İşte ekonomiyle söylenilen laflarla, bakın güzel kardeşim, bu neye benziyor biliyor musun?
Hükümetle devlet aynı şey mi beyefendi? Hükümetle devlet aynı şey mi? Bir şey söyleyeceğim. Hükümetle devlet aynı şey mi? Bana bunun cevabını ver.
Ben ben takip ediyorum. Meral Akşener seçim yapılırken de çıktı Denizli'de, Adana'da, Antalya'da ne dedi? Erdoğan'ın başka kes kes tabii kessin. E, çünkü güzel kötü konuşuyoruz. De, ne dedi onlara? Dedi ki Sayın Baş, Başbakan'ın Erdoğan'ın terörist dediği denizliler nasılsınız dedi.
Hı hı.
Ama aslında ne demek istedi? Bunlar teröristlerle işbirliği yapıyor. Peki sonuçta biz nereye geldik? Akşener. Akşener bunu seçimde yaptı. Şimdi de senin bu mikrofonu bu millete uzatmandaki yegane sebep Akşener'in meclisteki yaptığı konuşma değil mi? Akşener dedi ki Albayrak, hayır hayır öyle söyledi. Akşener, Akşener mecliste o açıklamayı yaptı. Akşener o açıklamayı yaptı.
Evet, buyurun sorun.
Akşener o açıklamayı yaptığı için siz sokaklara çıktınız, insanlara mikrofon uzatıyorsunuz.
Anlamadım Akşener.
Türk konuyorsun.
Konuştu derken fitne fesat salıyorsun.
Bana fitne fesat
Adam gibi soru sor, adam gibi
Ben bak
diyemezsin. Benim
cevap.
başkalarının, hayır hayır.
ağzımdan sana bir hakaret çıktı mı? Ben saygımla sana bir soru soruyorum kardeşim.
Siz kalkıp da siz kalkıp da bakanın, cumhurbaşkanının herhangi birisinin çocuğu askerlik yapmış mı yapmış mı sorusunu sorma o zaman.
Tamam mı? Derim. Derim. Bak.
Ekonomiyi sor bana.
Derim parasını verip askerlik yapmıyorsa bunu derim.
Hayır. O senin siyasi görüşün.
Bu benim vicdanımdır.
Siyasi görüşün.
Senin vicdanın sana
Siyasi görüş falan değil.
Medya medya
kalsın.
Bak bu siyasi görüş değil.
mensubuysan bak sen de söylüyorsun.
Bu benim vicdanımdır. Şu an askere falan gitmedim.
Sen sen hayır sen sen
Gideceğim bugün. Niye almazlar? Neyi almazlar?
sen sen öğrenci olarak özgürlüğünü kullanıyorsun ya, fikrini söylüyorsun ya, ben de vatandaş olarak fikrimi söylüyorum.
Sen, sen, sen mi karar
Sizin bu yaptığınız belli medya grupları zaten bunu yapanlar, bak ne olduğunu bilmiyorsun sen.
Belli ki bak bunu ben özellikle kurgunun başında bak kurgunun başında duracağım. Bu söylediklerinin aynısını koyacağım videoya, tamam mı? Aynısını.